Merhaba sevgili dizi tutkunları. otuz bir Ekim iki bin yirmi beş Cuma gecesi reyting sonuçları elimde ve inanın bana bu hafta gerçekten bomba gibi gelişmeler var. Taşacak Bu Deniz'in sabitlenen yerindeki artan başarısından, arka sokakların nostaljik krallığına, Kızılcık Şerbeti'nin yaprak dökümünden, Ben Onun Annesiyim'in kararlı duruşuna kadar hepsini konuşacağız. Hadi başlayalım. Ve işte zirvede yine Taşacak Bu Deniz. dokuz virgül yetmiş beş reytingle sabitlenen yerinde tam bir reyting artışı yaşıyor. Bu dizi gerçekten taş gibi sağlam duruyor ve her hafta biraz daha güçleniyor. İkinci sırada Eski Kral Arka Sokaklar altı kırk beş reytingle yerini beğenmiş durumda. Yıllardır zirvede olan bu efsane dizi şimdi de ikinci sıradaki tahtını sağlamlaştırmış görünüyor. Üçüncü sırada Kızılcık Şerbeti beş buçuk reytingle ama maalesef eski güzel günler geride kalmış. Dizide adeta yaprak dökümü başlamış durumda. Bakalım toparlanabilecek mi? Dördüncü sırada Ben Onun Annesiyim iki virgül seksen yedi reytingle yine aynı rakamda kararlı. Son dönemlerde hep bu seviyede seyrediyor, istikrarlı bir performans sergiliyor. Ve son sırada Aşk ve Gözyaşı bir seksen altı reytingle maalesef bir hafta ara verdikten sonra yine çok düşük reytingle listenin dibinde. Ara vermek hiç iyi olmamış galiba. İşte arkadaşlar, otuz bir Ekim Cuma gecesinin reyting tablosu buydu. Taşacak Bu Deniz zirvede güçleniyor, Arka Sokaklar ikinci sırada rahat ama Kızılcık Şerbeti'nde yaprak dökümü var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yarın cumartesi reyting sonuçlarıyla tekrar buluşuyoruz. Görüşürüz.